Yunanistan, İtalya, İspanya ve daha pek çok Avrupa Birliği üyesi ülkede yaşanan ekonomik çöküntü, Avrupa Birliği'nin de aynı akıbeti yaşayacağı kaygılarını beraberinde getirdi. Avrupa ülkelerinde yaşanan para darlığı bu kaygıların gerçekliğini doğrular nitelikteydi. Avrupa Birliği ülkelerinin tek para birimine geçmesinin ardından aynı gün bu hamlenin birliği batırabileceğini söyleyen tek isim Profesör Doktor Haydar Baş oldu. Baş'a göre ortak para sonun başlangıcıydı.
Avrupa Birliği ülkelerinin tamamı para darlığına düşüyor. Bir, elindeki parayı dağıtıyor kural gereği. İki, ihtiyaç olan parayı basamıyor. Böylece durağan döneme girmek mecburiyetinde kalıyor. Bana göre sadece daralmayacak. Belki de Avrupa'nın çöküşü bu emisyonu şayet tespit edip genişletme, miktarı kadar genişletme esprisini yakalayamazlarsa Avrupa'nın sonu da olabilir bu.
Avrupa birliğini kurarak müşterek parasını devreye koydu. Zaten o parayı, müşterek parayı devreye koyduğu gün bendeniz de Avrupa'daydım, hiç unutmam. Berlin'de dedim Avrupa'nın sonu gelmiştir. Arkadaşlar dedi ya nereden çıkardın bunu, ne alakası var? Göreceksiniz dedim. Şimdi Avrupa'da yıl sonunda para her devletin gayri safi milli hasılasına göre basılır, dağıtılır. Bunu Merkez Bankası yapar. Şimdi Merkez Bankası atıyorum Hollanda dedi ki ben işte 10 trilyon dolar gayri safi milli hasılam oldu. Almanya dedi ben 20 trilyon euro oldu. Öteki şu bu. Herkes abartarak bu rakamı ortaya koyacak. Bir defa adil dağılım, adalet olmayacak. İki, bunun arasında dişler arasında ezilen devletler olacak. Yıl ortasında paraya ihtiyacı olacak. Merkez Bankası para basma hakkını ona vermediği için de borç para alma lüzumuna girecek. Avrupa devletleri tek tek borçlanacak. Almanya'nın 2.8 trilyon dolar borcu var. Fransa'nın 2.3 trilyon dolar borcu var. İngiltere'nin 1.4 trilyon dolar borcu var. ABD'nin 13.8 trilyon dolar borcu var. Yani bu benim tespit ettiklerim hepsi trilyon dolar borcun altına girdi. Niye? Müşterek paradan dolayı. Halbuki kendilerine ait bağımsız paraları, milli paraları ellerindeyken adam diyordu ki emisyonu genişletirim, şu kadar miktar paramı basarım, yani senyoraj hakkımı kullanırım, böylece borç almam, kendi yağımla kavrulurum. Ama şimdi onu diyemiyor. Kendi parası, milli parası devreden çıktı. Çıkacak, mecburdur. Bu topluluğun hayatını devam ettirmesi mümkün olmaz dedim. Çok gitse bu 15 yıl gider.